Merhaba arkadaşlar, Karacan TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle inorganik bileşikler hakkında soru çözeceğiz. Şimdi konuya geçmeden önce inorganik bileşikler ne? Onlar hakkında bir tekrar yapalım. Şimdi biz canlıları temel bileşenlerini ayırırken ikiye ayırıyorduk. Bunlardan biri inorganikler, bir diğeri ise organik maddeler olacak. Şimdi inorganik madde ne, organik madde ne? İnorganik maddeleri ben vücudumda üretemem ve dışarıdan hazır olarak alırım. Ve bunların yapısını incelediğimiz zaman yapısında karbon, hidrojen ve oksijen bir arada bulunmaz. İnorganik maddelere baktığım zaman inorganik maddeler kesinlikle bana enerji vermezler. Ben enerji verici olarak organik maddeleri kullanacağım. Enerji vermezler benim için önemli. Şimdi biz inorganik maddelere baktığımız zaman inorganik maddeler monomer maddelerdir. Monomer olan maddeyi sen sindirip daha küçük maddeye ayıramazsın. O yüzden bunlar sindirilmeden doğrudan hücre zarından geçer. Doğrudan hücre zarından geçer. Yani bir maddenin hücre zarından geçmesinin şartı bu maddenin monomer olması olacak. Şimdi ben bu inorganik maddelere baktığım zaman ne olabilir? Asit, baz, tuz, su ve benim için mineraller inorganik olacak. Yani bunların ortak özellikleri olarak kesinlikle enerji vermezler, sindirilmezler, sindirilmeden doğrudan hücre zarından geçebilirler. Şimdi biz asitleri incelediğimiz zaman asitleri ve bazları pH cetvelinde biz bunları ölçebiliyorduk. pH cetveli dediğimiz 0 ile 14 arasında, ortada da 7 olan, nötr olan bir bölgenin olduğu cetvel. Şimdi 0 ile 7 arası benim için asidik özellik gösterir. 7 ile 14 arası da benim için bazik özellik gösterir. Şimdi 0 ile 7 arasında 7'den 0'a doğru gittikçe asitlik artar. 7'den 14'e doğru gittikçe de baziklik artar. Şimdi bizim bu turnusol kağıdımızda asit bulunduğu bölgeyi kırmızıya çevirir damlattığımız zaman. Eğer ki bazsa da burayı mora, maviye boyayacak. Yani bazik ortam mavi mor rengi verirken asidik ortam kırmızı rengi verir. Asidik demek yani çözündükleri zaman ortamda ne verecekler? Hidrojen iyonu verecekler. Diğeri de hidroksil OH iyonunu ortama verirler. Sonra asit ve bazların tepkileşmesi sonucunda, asit ve baz tepkimeleşmesi sonucunda da oluşan sodyum klorür benim için de neydi? Tuzu oluşturacak. Şimdi suya baktığımız zaman su ise Şöyle H2O diyelim. Şimdi H2O dediğim olay, şimdi hidrojen var artı oksijen var. Bunlar birbirinden farklı olduğu için bunlar birbirini çekecek. Yani biz bu maddeleri nasıl maddeler diyeceğiz? Polar maddeler diyeceğiz. Zaten suya baktığımız zaman su bizim için çözücü bir madde. Şimdi su da mesela bir bardaktan suyu aşağı doğru döktüğünüz zaman bir bütün halinde akıyor. Yani o yüzden suyu kendi arasında tutan bir kuvvet var. Suyu kendi arasında tutan bu kuvvete biz kohezyon diyeceğiz. Eğer ki bu su bardakla da bir temas halinde, onunla da tutunuyor. Bardağa yani bir farklı maddeye yaptığı bağlanma şeklinde de biz adezyon diyeceğiz. Su zaten bizim için çok önemli. Hatta kohezyon dediğimiz şey olayda bazen suyun üzerinde yürüyen canlılar görebilirsiniz. Bu canlılar da neyden dolayı? Suyun birbirini tutmasından dolayı olacak. Ya da suyun öz ısısı yüksek olduğundan dolayı deniz seviyesindeki bölgelerde ne oluyor? Ilıman iklim oluyor öz ısısından kaynaklı. Ya da şöyle düşünün, kışın su buz tutuyor. Buz tuttuğu zaman ama hala suyun içinde yaşayan canlılar var. Ne oluyor? Göldeki su donuyor. Oluşan buz kütleleri suyun altında yaşayan canlıların yaşamasına olanak sağlayabiliyor. Asit, baz, tuz dedik. Tuzların dışında mineraller bizim için önemli. Minerallerle vitaminleri karıştırmıyorsunuz. Vitaminler benim için organik madde. Şimdi ben minerallere baktığım zaman niye örnek verebilirim? İyot, kalsiyum, demir, sodyum, magnezyum, bunların hepsi örnek verilebilir. Yine mineraller de kesinlikle benim için enerji vermez. Yani şöyle düşünün. Siz dışarıdan su içtiniz. Su içince enerjiniz olmuyor. Yani yemek yemek zorundasınız. Aynı şekilde iyot, kalsiyum bunları alıyorsunuz. Ama bunlar size kesinlikle enerji vermezler. Yani sindirime de uğramazlar. Şimdi minerallere baktığımız zaman ne demiştik bunlar örnek olarak? İyotu verebiliriz, kalsiyumu verebiliriz. Şimdi bunların görevlerine baktığımız zaman kalsiyum bizim için ne işe yarıyor? Kalsiyumu duymuşsunuzdur. Reklamlarda sürekli diş, kemik için veriyorlar. O zaman birincisi kalsiyum. Kalsiyumun görevi neymiş? Kemik ve diş yapısına katılır. Fosfor örnek verebiliriz. Fosfora baktığımız zaman nükleik asit, ATP, hücre zarı yapısına katılır. Fosfat dişlerde ve kemik oluşumunda görev alır. Sonra bunu örnek olarak potasyumu verebilirim. Potasyum incelediğim zaman kalp ritmini düzenler. Kalp ritmini düzenler. Sinir hücrelerini uyarır.
Sonra demir. Demir dediğim şey kana kırmızı rengini veriyordu. Zaten al yuvarlarda bulunan hemoglobin yapısında demir bulunur. Ve hemoglobin ve çizgili kaslarda oksijen depo edilmesini sağlar. İyota baktığımız zaman iyot dediğimiz olay bizim tiroksin denilen bir hormonumuz var. Tiroksin hormonunun yapısına katılacak. Magnezyum yine aynı şekilde magnezyum bizim diş gelişimi, kemik gelişimi. Bitkilerde ise neyin yapısında bulunacak? Klorofilin yapısında bulunur. Sonra klora geldik. Mide öz suyunun oluşumunda klor, mide öz suyu oluşumunda görev alacak. Şimdi sorulara geldiğimiz zaman birinci sorudan başlayalım. İnorganik bileşiklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Biz ne demiştik bunlarla ilgili? Hücre zarından geçebilirler. O zaman baktığım zaman hücre zarından geçebilirler. Doğru. Biraz şöyle büyütelim, daha net görelim. Hücre zarından geçebilirler. Enerji verir demişler. Enerji vermezler. Enerji verenler kimdi? Organik maddeler olacak. Yapıya katılırlar. Evet, inorganik maddeler yapıya katılabilir. Mesela neyin yapısına katılıyor? Enzimin yapısına katılıyor. O zaman hücre zarından geçebilirler ve yapıya katılabilirler. Aşağıda verilenlerden hangisi suyun görevleriyle ilgili olarak canlılarda gerçekleşen durumlardan biri değildir demiş. Şimdi baktığım zaman boşaltım atıklarının seyreltilmesini sağlar. Evet, suyun seyreltme görevi var. Vücut ısısını düzenler. Yine kan ile madde taşınmasını sağlar. Hücrede hidroliz tepkimeleri sonucu oluşur. Şimdi hidroliz demek suyun kullanıldığı tepkime demek. Hidro demek su demek. O yüzden hidroliz tepkimeleri sonucunda su oluşmaz. Su kullanılır. Sonra aşağıda asit ve bazlarla ilgili bilgiler verilmiştir diyor. Bunlardan hangileri doğrudur? Bakıyorum. Asitler sulu çözeltilerde neyi veriyordu? Hidrojen iyonunu, bazlar da OH iyonunu verir. Turnusol kağıdının rengini asitler kırmızıya, bazlar maviye çevirir. Ortamın pH'ını yükseltir. Şimdi baktığım zaman 0 ile 7 arası neydi? Asitlikti. O yüzden ortamın pH'ını ne olacak bu? Azaltacak. Baza da demiş ortamın pH'ını yükseltir. Yanlış olacak. Cevabım 1 ve 2. Sonra devam ediyoruz. Dördüncü sorumuzla. Su ve minerallerle ilgili hangileri ortaktır? Şimdi baktığım zaman tüm canlılar tarafından hazır alınma. Biz ne demiştik? İnorganik maddelerin hepsi dışarıdan hazır alınmak zorunda. Bütün canlılar tarafından hazır alınır. Sindirilmeden kana geçer. Evet, sindirime uğramazlar. Ve bunlar düzenleyicidir. O yüzden hepsi su ve mineraller için doğru olacak. Şimdi geldik 5'e.
Kanın pıhtılaşmasını sağlar diyor. Kanın pıhtılaşmasından görevli olan, şu şekilde yazalım. Kanın pıhtılaşmasından görevli olan K harfinden aklınıza gelebilir. Kalsiyum kanın pıhtılaşmasında görevli. Sonra kas kasılmasında görevli diyor. Yine aynı şekilde kalsiyum kas kasılmasında görevli olacak. Sonra kemik ve diş gelişiminde bu kim olabilir? Kalsiyum olabilir, fosfor olabilir. Sinirsel iletimde görevli olan kalsiyum, sodyum, potasyum, klor hangisine aittir diyor. O yüzden hepsine ortak olan ne? Kalsiyum. Yani kalsiyumun özelliklerini vermiş bana. Aşağıda belirtilenlerden hangisi suyun neden olduğu durumlardan biri değildir? Kohezyon ve adezyon kuvvetiyle bitkilerde suyun yapraklara kadar taşınmasını sağlar. Şöyle düşünün, kökten alınan su yapraklara doğru gidecek. Su bir bütün halinde gittiği için bu kuvvete biz ne diyorduk? Kohezyon. Yukarı doğru çıkarken de bitkiyle bir temasta bulunacak. Bir basınçla yukarıya doğru çıkacak. Bu da adezyon. Doğru. Göllerde su donduğunda oluşan buz kütleleri su altındaki canlıların yaşamasına olanak sağlar. Suyun öz ısısının yüksek olması nedeniyle denize yakın bölgelerde ılıman iklim görülür. Kohezyon kuvvetiyle oluşturulan yüzey gerilimi sayesinde bazı hayvanlar su yüzeyinde yürüyebilir. Yani ne oluyor? Su bir bütün halinde olduğu için, yani su molekülleri arasındaki bulunan basınç, kuvvet neydi? Kohezyon. Kohezyondan dolayı su bir bütün olacak ve üzerine bitki yürüyebilir. Sıcak havalarda suyun buharlaşma özelliğiyle oluşan terleme olayı vücut ısısının artmasına değil demiş, artmasına değil azalmasına neden olacak. Devam ediyoruz. Yine asit bazlarla ilgili bir cetvel verilmiş. Burada da diyor ki çözeltilerin asit veya bazını ölçmek için pH cetveli kullanılır. Bu cetvelde 0-7 arası değerler asit, 7-14 arası değerler baz, 7 ise nötr olduğunu gösterir diyor. Buna göre çözeltilerin pH değerleriyle ilgili olarak. Şimdi çözeltideki hidrojen OH'a eşitse o zaman bu nötr diyebiliriz. Yani pH değeri ne olacak? 7'ye ne demiştik? Nötr demiştik. Şimdi diyor ki hidrojenler diyor OH'tan fazla. Şimdi hidrojenin fazla olması demek bunun asit olması değil mi? Asit suda çözündüğünde ne veriyordu? Hidrojen iyonunu veriyor. O yüzden benim pH'im 7'den ne olması gerekiyor burada? Küçük olması gerekiyor. Bu sefer de demiş ki hidrojenler az, hidroksiller fazla. O zaman hidroksil fazla demek ortamda neyin fazla olduğu anlamına geliyor? Bazın. Bazın fazla olması demek 8 ve 14 arasında. Ama burada ne demiş? pH'im 7'den küçüktür demiş. Bu da ne olacaktı? Büyüktür olacaktı. Diğer sayfayla devam edelim.
Canlıların yapısında bulunan minerallerle ilgili olarak hangileri doğrudur demiş. Şimdi mineralleri incelediğimiz zaman mineraller enzimlerin yapısına katılabilirler. O yüzden bu doğru. Kemik ve dişlerin yapısına katılır. Mesela kalsiyum örnek verebiliriz buna. Vücut sıvılarının ozmotik basıncını dengeler. Kas kasılmasında görev alır. Bu verilenlerin hepsi minerallerin özelliği olacak. Sonra 9. sorumuza geldik. Yukarıda verilen mineral ve görev eşleşmelerin hangisi doğru değildir? Kalsiyum vücudumuzda en fazla bulunan, yani kemik ve diş gelişimini sağlayan olacak. Sodyum impuls iletimini sağlar. Yine burada kalsiyum ve potasyum bulunacak. Klor mide öz suyu oluşumu, HCl hidroklorik asit bulunur mide öz suyunda. Yani klorun görevi mide öz suyu oluşumu. Demir ne yapıyordu? Hemoglobin yapısına katılır. Hatta kana kırmızı rengini verir. İyot parathormonun yapısına katılır demiş. İyot dediğimiz hangi hormonun yapısına katılacaktı? Tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonunun yapısına katılacak. 10. soruyla devam ediyoruz. 10. soruda demiş ki fosfor minerali ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Vücudumuzda en çok bulunan mineraldir diyor. Benim vücudumda en fazla bulunan mineral kalsiyum olacak. Diğer şıklara da bakalım. Enerji molekülü olan ATP'nin yapısına katılır. Hayır, ATP'nin yapısında ne var? Adenozin trifosfat, yani fosfat bulunacak. Doğru. Hücre zarının yapısında bulunur. Evet, katılır. Deniz ürünlerinde bol bulunur. Hani fosfat besleniyoruz, fosfor, balık. Nükleik asitlerin yapısına katılır. Vücudumuzda en fazla bulunan kim? Kalsiyum olacak. Sonra devam ediyorum. Mineraller ve görevleriyle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisi doğru değildir? İyot dediğimiz şey ne yapısına katılıyordu? Tiroksin hormonunun yapısına katılır. İyot, tiroksin hormonunun <coughs> yapısına katılır. Kükürte baktığım zaman bazı amino asitlerin yapısında bulunabilir. Demir nerede bulunuyordu? Hemoglobinin yapısına katılır. Çinko demiş, klorofilin yapısına katılır. Şimdi ben klorofili incelediğim zaman yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve magnezyum bulunur. Yani bulunan mineral magnezyum, çinko değil. Potasyum da ne yapıyordu? Vücuttaki su ve tuz dengesini sağlayabilir. Suyun özellikleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Su, H2O, biz ne demiştik suya? Polar demiştik değil mi? Hidrojenler ve oksijenler birbirlerini çeker, polar bir moleküldür. Fotosentezde hidrojen ve elektron kaynağıdır. Şimdi biz fotosentezde karbondioksit ve su kullanıyoruz. Suyu biz hidrojen, oksijen ve elektronlarına kadar ayırıyoruz. Ve burada açığa çıkan oksijeni ben havaya veriyorum. Yani havadaki oksijenin kaynağı da yine ne olacak? Su olacak.
Asitlik arttıkça turnusol kağıdının rengi maviden kırmızıya dönüşür. Asitlik ne yapıyordu? Kırmızı renk yapıyordu. Buna göre yapılarının hangileri turnusol kağıdının rengini kırmızıya dönüştürür? Yani diyor ki yukarıdakilerden hangisi asittir diye soruyor bana. Mide öz suyu yapısında HCl var. Suda çözündüğünde hidrojen iyonunu verir. Asit, domates asit ama sabun bazik olduğu için kırmızı renge çeviren 1 ve 2 olacak. Sonra devam ediyoruz. Aşağıda çeşitli minerallerin eksikliğinde oluşan durumlar belirtilmiştir. Diyor buna neden olan diyor mineral diyor hangisidir diyor. Bakıyoruz saç dökülmesi. Saç dökülmesine neden olan çinko. Anemi kansızlık, kan. Kanda ne bulunuyordu? Hemoglobin. Hemoglobin içinde ne vardı? Demir. Bitkilerin yapraklarında sararma. Şimdi ben klorofilin yapısına baktığım zaman içinde ne var demiştim? Magnezyum. Eğer magnezyum olmazsa klorofil olmaz. Klorofil olmazsa yeşil olmaz. Yani rengi sararır. Basit guatr. Guatrın nedeni tiroksin hormonundan kaynaklı olacak. Tiroksin hormonunun yapısında bulunan neydi? İyot. Ortamda iyot yoksa tiroksin olmaz. Tiroksin olmazsa da basit guatr olur. Yani cevabım ne olacak burada? B şıkkı gelecek. İnorganik maddelerle ilgili olan sorularımız da bu kadar. Bir sonraki soru çözüm saatinde görüşmek üzere.